Herkese merhaba, ben Zafer Hoca. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Hız Yayınları 10. Sınıf Matematik Soru Bankası çözümlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. 59 numaralı testteyiz. Konumuz rasyonel fonksiyonlar. Evet, ilk sorumuza başlayalım. Birinci sorumuzda 1 bölü x rasyonel referans fonksiyonu ilgili bilgiler verilmiş. Verilen bilgilere göre hangilerinin doğru olduğu sorulmuş. Şimdi bir defa 1 bölü x referans fonksiyonumuzun grafiği arkadaşlar. Bunu bir defa yine ezbere çok iyi bilmeniz gerekiyor. İki parçadan oluşuyor. Birinci parçası bu. İkinci parçası da bu. Yani x yerine pozitif değerler büyüdükçe verdiğin değerler y görüntüsü küçülüyor. Burada ise x yerine verdiğin negatif değerler büyüdükçe y değerleri yine küçülüyor. Yani fonksiyonumuz hep azalan, bakın. Burada da azalan, burada da azalan. Peki gelelim birinci maddeye. Görüntü kümesi tüm reel sayılardır demiş. Yanlış arkadaşlar. Şimdi görüntü kümesi y ekseninde grafiğin başladığı yerden bittiği yere kadar. Bakıyorsunuz burası sonsuza kadar gidiyor. Fakat bu fonksiyon hiçbir zaman sıfır olmuyor. Yani şurası sıfır hariç. Yine burada da bakın sonsuza kadar gidiyor grafik. Burayı da tamamen örtüyor. Örtmediği tek sayı şurada bakın bir sıfır değerini örtemiyor. Yani bu fonksiyon hiçbir zaman sıfır olmaz. Gerçekten de x yerine ne yazarsanız yazın sıfır çıkmıyor. O yüzden görüntü kümesi tüm reel sayılar ama sıfır hariç olmalıydı. Birinci maddeye yanlış dedik. Fonksiyonun sıfır yoktur. Evet, x ekseni hiçbir zaman kesmediği için sıfır yoktur. Doğru. Yani bu fonksiyon ne zaman sıfır olur? Sıfıra hiç eşitlenmiyor değil mi? Peki bağımlı değişken işaretiyle bağımsız değişken işareti aynı mıdır? Burada bağımsız değişken dediği arkadaşlar x ekseni biliyorsunuz. Bağımlı değişken dediği y. Dolayısıyla sen x'e pozitif değer yazarsan y de pozitif çıkar. Doğru. X'e negatif değer yazarsan y de negatif çıkar. Aynıdır. Doğru. Cevabımız 2 ve 3, yani D seçeneği olmalı. Sorumuzda rasyonel fonksiyonun tanım ve görüntü kümesi eksi 3 dışındaki reel sayılarmış. Buna göre A ile B'nin toplamı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi normal arkadaşlar 1 bölü x rasyonel fonksiyonumuzun tanım kümesi de görüntü kümesi de 0 olamıyordu. O yüzden bu 0 dışındaki reel sayılardan 0 dışındaki reel sayılara tanımlı olarak olduğunu biliyoruz. Şimdi burada öteleme yapılmış. Nasıl bir öteleme yapılmış bakın. X'e A eklenmiş, sonra dışına da B eklenmiş. Yani sağa sola ve yukarı aşağı öteleme yapılmış. Peki bu durumda bakın şu x ekseninin ve y ekseninin eksi 3 olması gerekiyor. Bu da nasıl olur? 3 birim aşağı, 3 birim sola ötelenirse, bakın yeni grafiği şuraya çizeyim. 3 birim sola ötelersek biz bu fonksiyonu, şurası artık eksi 3'e gelir. 3 birim de aşağı ötelersek burası da eksi 3'e gelir. Yani şimdi nasıl düşüneceksiniz biliyor musunuz? Buradaki Y eksenini artık şu x eşittir eksi 3 doğrusu gibi düşüneceksiniz. Buradaki x ekseninde şu aşağı öteledim. Yani grafik artık şöyle olacak. Şöyle ve şöyle. Az önceki fonksiyonu ne yaptık? 3 birim sola, 3 birim aşağı öteleyince tanım kümesinde de eksi 3 olamaz ve değer kümesinde de eksi 3 bulunamaz. Peki bu nasıl olacak? Bir defa x'e eklediğimiz şey ters etki ediyordu. Yani biz bunu sola ötelemek istiyorsak x'e bir defa artı 3 eklememiz gerekiyor. Ama y'ye eklediğimiz, yani dışarı eklediğimiz direkt etki ediyordu. Aşağı ötelemek istiyorsak buraya eksi 3 eklememiz gerekiyor. Demek ki a yerine artı 3, b yerine eksi 3 yazmamız gerekiyor. Toplamları da 0 olmalı. H fonksiyonumuz verilmiş. Hx fonksiyonu grafiğinin elde edilmesi için 1 bölü x rasyonel referans fonksiyonu grafik temsillerine uygulanan dönüşüm aşağıdakilerden hangisidir? Sadece arkadaşlar 1 bölü x fonksiyonu 5 ile çarpılmış, değil mi? Bu da ne demek? Yani x eksenindeki değerler y eksenindeki karşılığının 5 katı alınmış. Ne diyeceğiz? Eğri üzerindeki noktaların değerlerinin 5 katına eşlemesi dönüşümü yapılmış. Çünkü pozitif yönde 4 birim ötelemek demek sadece x'e ne eklemek demek? Eksi 4 eklersen 4 birim sağa doğru ötelemiş olursun. Fakat 1 bölü x fonksiyonu yukarı doğru 4 birim ötelemek istiyorsan B şıkkındaki gibi bir tane dışına 4 eklersin. Eğri üzerindeki noktaların değerlerinin 1 bölü 5 katına yapmak istiyorsak o zaman da bunu 1 bölü 5 ile çarparız bu fonksiyonu. X eksenine göre yansımasını almak istiyorsak fonksiyonun tamamını eksiyle çarparız. Yani bunlardan hiçbiri değil, sadece C seçeneği doğru olmalı. 1 bölü x rasyonel referans fonksiyonu ilgili verilmiş bilgiler hangileri doğru diye sorulmuş. Hemen güzel de yorum yapabilmek için grafiğini çizmeniz gerekiyor. 1 bölü x referans fonksiyon grafiği bakın şöyle ve şöyle iki tane parçadan oluşuyordu. Eksi sonsuzla sıfır aralığında azalandır gerçekten bakın. Eksi sonsuzla sıfır aralığı burası ve bu aralıkta fonksiyon aşağı doğru iniyor. Sıfırla sonsuz aralığında azalandır. Gerçekten burada da bakın aşağı doğru iniyor. Yine azalandır. Bu da doğru. Eksenlerle kesişim noktası bulunmamaktadır. Doğru. Bu fonksiyon hiçbir zaman sıfıra eşit olmaz ve x yerine de sıfır yazılamaz. Dolayısıyla x ekseninde kesmiyor, y ekseninde kesmiyor. Üçü de doğru. Cevabımız E seçeneği olmalı. 1 bölü x fonksiyonumuzun grafiğini bizden istemiş. Bunu zaten ezbere bilmemiz gerekiyor. E seçeneğindeki gibi olmalı. 0 ile sonsuz aralığında da azalan, eksi sonsuzla 0 aralığında da azalan bir fonksiyon olmalı. Tabii bunu değer vererek de düşünebilirsiniz. 1 verdiğinizde 1 çıkıyor. Ama 2 verdiğinizde 1 bölü 2 gitgide küçülüyor. Eksi 1 verdiğinizde eksi 1 çıkıyor. Fakat eksi 2 verdiğinizde ne oluyor? Eksi 1 bölü 2 çıkıyor. Değer vererek de yine grafik üzerinden bulabilirsiniz.
Yapılan bir yardım etkinliğinin maliyeti 10.000 TL'dir. Maliyet etkinliğe katılacak kişilere eşit bir şekilde paylaşılarak karşılanacaktır. Etkinliğe katılan kişi sayısı x ise arkadaşlar, herkese eşit olarak paylaştıracaksak 1000 bölü x değil mi kişi sayısı yaparız. Bu da bize fonksiyonu verir. Tamam. Buna göre m fonksiyonunun cebirsel temsili ne olacaktır? Pardon, 1000 değil 10.000 TL idi. Öyleyse cevabımız D seçeneği olmalı ki kişi sayısını buraya yazdığımızda bir kişiye düşen maliyet ortaya çıksın. 1 bölü x rasyonel referans fonksiyonunun grafik temsiline x eksenine göre yansıma dönüşümü uygulandığında elde edilen gx fonksiyon grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bizim fonksiyonumuz şu biliyorsunuz. 1 bölü x'in grafiği bu. Eğer x eksenine göre yansıma yapılacaksa düşünün, x ekseni bir ayna gibi düşünün. Şuradaki parçanın yansıması bu olur. Buradaki parçanın yansıması da x eksenine göre bu olur. Yani dolayısıyla bu kırmızılar artık yok. Buraları hatta silelim. Bunlar değil bizim x eksenine göre yansımamız. Mavi çizdiklerimiz olacak. O da hangi şıkta bulunuyor bakalım. B seçeneğinde bulunuyor. Rasyonel fonksiyona yapılan dönüşümlerle elde edilen aşağıdaki rasyonel fonksiyonlardan hangisinin azalan olduğu bir aralık yoktur diye sorulmuş. Bir defa arkadaşlar 1 bölü x fonksiyonu hep azalan bir fonksiyondu. Nasıldı grafiği? Artı 0 ile son arasında da azalan, böyle de azalan. Biz bunu ötelediğimizde, yani buraya bir sayı eklediğimizde veya dışına bir sayı eklediğimizde bu grafik değişmiyor. Sadece yukarı aşağı ötelenmiş oluyor. Yani yine hep azalan. Peki bunu azalanlıktan kurtarmak için ne yapmalıyız? X eksenine göre yansımasını alırsanız eğer, yani bunu tamamen bir eksiyle çarparsanız o zaman ne olacak? Bakın bunun yansıması böyle olacağı için, şunun yansıması da böyle olacağı için artık artan olacak. Dolayısıyla x eksenine göre yansıma almamız gerekiyor. O da eksiyle çarpılan sadece bakın hangi şıkta var? C şıkkında var. Cevabımız C olmalı. Buradaki ötelemeler dediğim gibi artan azalanlığı etkilemiyor. Sadece işte eksi 4 birim sola ötelenmiş şu. Bir birim yukarı ötelenmiş. Normalde bakın eksiyle çarpılmasaydı bunun grafiği nasıl olacaktı? Şu şekilde azalan ve şu şekilde azalan olacaktı. Fakat bir eksiyle çarpılınca ne oldu? Bakın onu da başka bir renkle çizeyim. Morla çizeyim. Şunun yansımasını aldık. Şunun da yansımasını aldık. Ne oldu fonksiyon? Bakın moru takip edin artan. Moru takip edin artan. Demek ki cevabımız C olmalı. Sorumuzda fx eşittir 1 bölü x eksi 2 grafiğinin nasıl çizileceğini sormuş. Şimdi bu x'e ekleme yapmak demek bunun 2 birim sağa doğru ötelenmesi demek. Dolayısıyla orijini, yani x ekseni ve y ekseni şöyle düşünün. 2 birim sağa ötelediğimizde Yine aynı grafiği çizeceksiniz. Şu şekilde bakın. Yani sadece burayı sanki y ekseniymiş gibi düşüneceksiniz. Grafikte böyle olmalı. 2 birim sağa ötelemiş olduk. O da hangi seçenekte bulunuyor? A seçeneğinde bulunuyor bakın. Diğerlerinde yukarı da ötelemiş. Burada aşağı ötelemiş, yukarı ötelemiş. Bunlar değil. X'e ekleme yapıldığında sadece sağ ve sola ötelenir. Cevabımız A olmalı. Evet, bu videomuzda bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.